FIFA'da kendini geliştirmek istiyorsan sana burada on üç tane farklı yöntem. Bu on üç yöntemin hepsini öğrenirsen karşında rakip duramayacak. Profesyonel oyuncuların kullandıkları yöntemler. Hadi geçelim videoya. İlk yöntem L bir ile adam kaçırma. Forvetlere L bir ile kaleye doğru koşma talimatı verebiliyorsunuz. Top ayağınızdayken L bire basarsanız forvetler, orta sahalar hepsi atağa kalkıyor. Tam burada forvet oyuncusuna defansın arkasına koşu yapmasına talimat veriyorum. Aynı şekilde de yine burada Icardi'ye defansın arkasına sarkma talimatı verdim ve golünü de attı. İkinci sırada tek pas yapma. Tek paslar o kadar önemli ki FIFA'da. Defansı çok zorlayan tek paslarla kaleye çok rahat gelebiliyorsunuz ve ayağınıza topu çok tutarsanız defans yapması çok basit oluyor. O yüzden tek paslarla defansta açık alan yakalamak çok önemli ve çok çok daha rahat. Bakarsanız profesyoneller hep tek pas oynuyor ve çoğunlukla golleri de öyle buluyorlar. Üçüncü yöntemde bu sene çıkan, FIFA yirmide çıkan, FIFA on dokuzda olmayan Lofted Pass. İki kere pas tuşuna basarsanız, yani iki kere X'e basarsanız topu az bir şey havalandırıyor ve bazı pozisyonlarda bunu yapmanız şart. Çünkü adamın ayağının üzerinden pası veriyorsunuz ve rahatlıkla defansın arkasına pas verebiliyorsunuz. Aynı şekilde iki kere üçgene basarsanız defansın arkasına topu az bir şey havalandırarak defansın arkasına verebiliyorsunuz. Bu sefer X değil, bu sefer üçgen tuşuna basıyorsunuz iki kere. Dördüncü olarak da sert pas vermek. R bire basılı tutarsanız ve X'e basarsanız ya da üçgene basarsanız çok sert pas veriyorsunuz. Tabii ki bu kanatlarda çok etkili oluyor. Sağ bekten sağ açığa pas verdiniz mi inanılmaz açık pozisyonlar yakalama şansınız oluyor. Dediğim gibi R bire basılı tutun ve ya üçgen ya X'e basınız.
Gelelim sert yerden ortalara. Kanattan ceza alana girmeden R bire bası tutup orta tuşuna basarsanız inanılmaz sert bir orta yapıyorsunuz. Böylelikle rakibi çok zor durumda bırakıyorsunuz. Hatta kaleciler çoğunlukla topu sektiriyor ya da defanstan dönüyor ya da önünüze düşüp de top gol oluyor. O yüzden kesinlikle sağ kanattan sol kanattan girmeden önce uzun ya da kısa direğin orada adam gördünüz mü? Bu yöntemi kesinlikle kullanın. İnanılmaz çok gol atılıyor bu yöntemle. Geçelim çalım atma tekniğine. Çok basit ama çoğunuz kesinlikle yeterince kullanmıyorsunuz. O da sol stick ile oyuncuyu oynatmak. Başka hiçbir şey kullanmadan sadece sol stick'i kullanıp adamlara inanılmaz çalım atabiliyorsunuz. Bazen depar atmanızı beklediği an yavaştan sol analog stickle çalım atarsanız o kadar rahat geçiyorsunuz ki inanılmaz arkadaşlar. Yeterince kullanılmıyor ama ceza alanda hele çok etkili bir yöntem. Bazen basitlerle zorları başarabilirsiniz. Bu yöntemde aynen öyle. Bir çalım atma tekniği daha, o da L iki ve R ikiyi basılı tuttunuz mu FIFA'nın isim koyduğu micro dribbling, yani mikro dribbling, ayağınızda topu çok yakın tutuyorsunuz ve böylelikle çok rahat dönebiliyorsunuz ve topu rakipten koruyabiliyorsunuz. O yüzden L iki R ikiye dar alanlarda kesinlikle kullanın. Burada gördüğünüz gibi topu ayağımızdan alamıyor rakip. Ve resmen maymuna çeviriyoruz. Geçelim Shield the Ball'a. Vücutunla top ve rakip adamın arasına giriyorsunuz ve topu koruyorsunuz. FIFA'da yıllardır çok etkili olan bir taktik ve güçlü forvetlerle kullandınız mı o kadar etkili oluyor ki farklı çalımlarla kombinasyon yaparak inanılmaz pozisyonlar yakalayabiliyorsunuz.
Bu yöntem benim çok kullandığım bir yöntem. Bir anda rotasyonu değiştirebiliyorsunuz bu yöntemle. Bir yere giderken bir anda teknik oldu mu hele Neymar ya da Ronaldo gibi oyuncularla çok çabuk dönüp de diğer tarafa doğru koşma şansınız oluyor. O da L ikiye basarak şut tuşuna basıp sonra pas tuşuna basarak bu hareketi yapabiliyorsunuz. İnanılmaz etkili bir hareket ve çoğu zaman böyle gollerimi atıyorum. Kesinlikle siz de deneyin. Gelelim en sevdiğim çalıma. Ball Roller. Oyunda FIFA on sekizden beri inanılmaz etkili olan Ball Roller arkadaşlar. Bunu yapamıyorsanız ya da yapmasını bilmiyorsanız kesinlikle öğrenin. Sadece yapacağınız sağ analog stick ile ya adamın sağına ya da soluna doğru çekmeniz. Yani koşu yönüne göre sağ veya sola çekerek ball roller yapıyorsunuz. İnanılmaz güzel açık alanlar yaratabiliyorsunuz. Tek bir ball roller yaparak asist veya defans adamı pozisyondan çıkarma gibi çok inanılmaz rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
Bir tane çok kullandığım çalım daha. Drag back. L iki ve R biri basılı tuttunuz mu drag back yapıyorsunuz. Bunu da yine rakip oyuncunun kafasını karıştırmak için kullanıyorsunuz. Ceza alanı içinde inanılmaz etkili çünkü doksan derece, yüz seksen derece ya da drag back yapıp aynı yöne yönlendirebiliyorsunuz oyuncuyu. Yani seçenekler inanılmaz çok. Sadece açık alanı görüp o alana doğru gitmeniz lazım. Arkadaşlar umarım video hoşuna gitmiştir. Bu video hoşuna gittiyse kesinlikle bu ekranda gördüğünüz iki videoda hoşunuza gider. Birinden birine basınız, abone ve like butonuna basarsanız ona basmadan çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.